gelsin kanka. Master sun master attı bana gelin basın. Ustama para istiyorum lan bu oran için. Peki, para dolu neredesin lan? Aha her at Geliyorum. Bu ne bir oğlum? Kanka. Nasıl? Sikim atmadı ama. Borgetten aksesori Box. box, pelston, np item. kanka. Hiçbir şey atmadı ama ne Senin kutuları kıramıyorum ha. Ya şey bak ya 70 questlerini alalım üstümüze kalsın kanka. Tamam alalım ya. Amulet of int aldık. 6 m alırım diyor. Kim baba? Sen bence? Neyi kırdırıyorsunuz ya? Kuları ya. Geliyorum ben mi? 10 geliyorum. bir 10 dakikada sigara çek. Bir kura mı Sanki ne kastım ki Kaan amına koyayım. Adamlar oğlum, sadece meleğe ya. novat duruyor ya. Anasını sikim ya. Oğlum biz de altı kastık yani Harun. Biz de mal yani iyi, iyi değildik. Farkımız yoktu yani senin partinden merak etme. Benim bir tane partim yoktu ki oğlum. Ben sürekli partilerden çıktım. Sekiz kastık oğlum. Sen kaç kastın? 2. Yok ya şey diyorum. Harun'a. Ben altı kastım. Harun'a diyor. Harun. 8 kastık on kasarken şey oldu ya. Biz iyi miydik Yani? Ya. Mükemmel. Bu, umurta. Orta. Bir sik atmadık ha ya. Şey, spes Sana da Neyse, bekle şimdi cross alıyorum hanım. Rahat BC, ol. B.C. Rahat ol hanım. Şimdi babacık yaptı bakışı. işi. Baston kaç tane var? 55 tane vardı. 40 tanesini verdim. Kanım Lighting Belt attı. Yıldız taksın amına koyayım. Yıldız taksın koyayım. Adamları Allah kitler Allah. belki. Bir sike yok. Sen nova dağıtmıyor. İzliyorum yayını. Aynen öyle. Vallahi doğru söylüyorum. Kanun kökürü belt attı ya. Takmaz mıyız bunu? Of. <laughs> Sen al kaç kişi yardım istiyorsun. Berkayı de alın. Dedik. Dedik ben hadi. var abi taktık kim Dedik sanki bunu. En azından üstündekinden iyidir herhalde. Değilmiş. Bunlar kim? Üstündekine iyi Üstündeki mi ya? Üstündeki şu oçu ya. Yani. Tekre, tekre, kadar, Şu kanka çok zor yani adamlar para çıkartamadı ki. Ben mesela koymadım yatıyor, pazara. Şu mining box olan var mı ya?